İskenderun Mete Aslan Bulvarı sabah saatlerinden itibaren denizin taşmasıyla birlikte sular altında kaldı. Saatler geçmesine rağmen caddenin sularının hala çekilmemesi çevrede bulunan esnafların tepkisini çekti. Sabah itibariyle başlayan saatler geçmesine rağmen suyun hala çekilmemesi ve araç trafiği nedeniyle de taşan suyun işyerlerine geçmesi esnafa ciddi zarar verdi. Bölgede bulunan esnaf bir an önce suyun tahliyesi için yetkili kurumlardan yardım bekliyor.